Alaska, Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeydoğusunda yer alan bu devasa ve ıssız bölge doğanın tüm haşmetiyle karşımıza çıkıyor. Ancak Alaska sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda bilinmeyenlerle dolu karanlık bir sırra da ev sahipliği yapıyor. Alaska Şeytan Üçgeni. Anchorage, Juneau ve Barrow şehirleri arasında uzanan bu üçgen şeklindeki bölge son yıllarda binlerce insanın ve birçok uçağın iz bırakmadan kaybolduğu yer olarak biliniyor. Bölge özellikle insan kayıplarıyla ün kazanmıştır. bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana on altı binden fazla insanın bu bölgede kaybolduğu bildirilmiştir. Tıpkı Bermuda Şeytan Üçgeni gibi. Bu gizemli alanda meydana gelen kayıplar bilim insanlarını ve maceraperestleri yıllardır büyülemekte. Alaska'nın büyük kısmı vahşi doğa, dağlar ve yoğun ormanlardan oluşur. Sert hava koşulları ve sarp araziler, kazaları ve kaybolmaları arttıran doğal sebeplerden biri olarak görülmektedir. Ayrıca bölgede yüksek manyetik anormalliklerin olduğu düşünülmektedir. Bu da manyetik pusulaların sapmasına neden olabilir. Alaska Şeytan Üçgeni'nde gerçekleşen olaylarla ilgili birçok farklı teori vardır. Bunlar arasında manyetik anomaliler en başta gelir. Bölgedeki manyetik alan bozukluklarının navigasyon sistemlerini etkileyebileceği ve kazalara neden olabileceği düşünülmektedir. Yeraltı mağaraları ve boşluklar. Bazı teorisyenler bölgedeki yeraltı mağaralarının kaybolmalarla ilişkili olabileceğini iddia eder. U F O'lar ve paranormal olaylar. U F O gözlemleri ve paranormal olaylar bu bölgeyle ilişkilendirilmiştir. Yerli halkın inançları. Bölgenin yerel halkı, Tlingit yerlileri, ormanların ruhlar tarafından korunduğuna inanır. Bazı kaybolmaların bu ruhların gazabına bağlandığı söylenir. Doğal tehlikeler. Alaska'nın coğrafyası ve vahşi doğası kaybolma olaylarının başlıca sebeplerinden biri olabilir. Vahşi hayvanlar, çetin iklim koşulları ve doğa koşulları hayatta kalmayı zorlaştırır. Ancak en çok dikkat çeken ve belki de en gizemli olan kaybolma olayı bin dokuz yüz yetmiş iki yılında meydana gelen ve dönemin önemli siyasi figürlerinden biri olan Hale Boggs'un ortadan kayboluşu. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş ikide A B D Temsilciler Meclisi üyesi Hale Boggs, Alaska eyaletinde siyasi ziyaretler yapmak için bir Cessna üç yüz on uçağına bindi.
Yanında Alaska Eyalet Valisi adayı Nick Begich, yardımcısı Russell Brown ve pilot Don Jones vardı. Ancak bu masum görünen seyahat kısa süre içinde tarihin en büyük esrarengiz kaybolmalarından birine dönüştü. Uçak Anchorage'den kalktıktan kısa bir süre sonra Alaska'nın uçsuz bucaksız vahşi doğasında radardan kayboldu. Uçakla olan iletişim tamamen kesildi. Hemen ardından devasa bir arama kurtarma operasyonu başlatıldı. Yaklaşık otuz dokuz gün boyunca dört yüzden fazla uçak ve yüzlerce insan Alaska'nın zorlu coğrafyasını didik didik etti. Ancak tüm çabalara rağmen uçağa dair hiçbir iz bulunamadı. Ne bir enkaz ne de kaybolanlara dair en ufak bir ipucu vardı. Bu olay Alaska Şeytan Üçgeni'nin ne kadar gizemli ve tehlikeli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Peki ne olmuştu? Uçak neden birdenbire ortadan kaybolmuştu? Bazıları olayın kötü hava koşulları ve Alaska'nın zorlu doğası nedeniyle meydana gelen bir kaza olduğunu düşünüyor. Bölgede sık sık görülen manyetik sapmalar, pusula ve navigasyon cihazlarının yanlış çalışmasına neden olabilir. Diğerleri ise bu kaybolma olayını çok daha gizemli bir nedene bağlıyor. Paranormal olaylar, U F O gözlemleri ve hatta Alaska Şeytan Üçgeni'ni koruyan doğaüstü güçler. Her ne olursa olsun gerçek şu ki Hale Boggs ve beraberindekiler bir daha geri dönmedi. Aradan geçen yıllara rağmen ne bir ipucu ne de bir açıklama bulunabilmiş durumda. Bu kaybolma olayı Alaska Şeytan Üçgeni'nin gizemini korumaya devam ederken bölgedeki yüzlerce diğer kaybolma olayı ile ilgili teorilerin de temelini oluşturuyor. Sonuç olarak Alaska Şeytan Üçgeni'nin gizemi bölgenin doğa koşulları ve coğrafyası ile paranormal ve bilim dışı teoriler arasında kalmıştır. Kaybolma olaylarının büyük kısmının doğal sebeplere dayandığı düşünülse de olayların çözümlenmemiş olması birçok insanın ilgisini çekmeye devam etmektedir. Alaska Şeytan Üçgeni uçsuz bucaksız doğası ve karanlık sırrıyla insanları büyülemeye devam ediyor. Burada neyin gerçek, neyin efsane olduğunu kim bilebilir? Ancak bildiğimiz bir şey var. Bu topraklar sırlarını derinlere gömmeye devam ediyor. Ve belki de bu sırlar hiçbir zaman çözülemeyecek. Sizce Alaska Şeytan Üçgeni'nin gizemi çözülebilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın ve bir sonraki gizemli hikayemiz için kanalımıza abone olun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.